Kızım, anne balım ne yapıyorsun? Minik. Anneciğim o benim polarım da en son. Sen onu niye dişliyorsun acaba? Onu ememezsin anneciğim, anne değil o. <laughs> Yok ya artık. Deli kızım. Evet, şu an emme refleksi yapıyor. Süt gelmesi ondan biraz zor olabilir. Anne kedi değil o kızım. Kıyamam sana ben ya. Küçücük annesiz kaldın sen 10 günlük. Sen şimdi onu annemi sanıyorsun. <gasps> Miniğim benim, güzel kızım.